Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem karavanın içinden sesleniyor bugün size. Ee, orası dediğim gibi arkadaşlar, o son videoda da bahsediyordum. Hatta stok bitiyor ne olacak bilmiyorum falan filan diye. Stok bitince baktım bunlar yevmiyelerde düşük konuşmaya başladılar. Maaşlarda dedim yok abi. Ben dedim gelmiyorum daha dedim. Madem öyle dedim. Hani bir insanın bir hakkı vardır, bir piyasası vardır. Onu verirsen çalışır, vermezsen niye hani geleyim, neden geleyim, neden çalışayım? Öyle dedim ve daha da gitmedim arkadaşlar. Birkaç gündür evdeyim. Vallahi ancak kendimi toparladım. Bugün de dedim yağmur yağıyor, güzel pazar günü. Karavanın içindeyim. Şöyle size karavanı bir göstereyim. Şimdi şu camı değiştireceğim arkadaşlar. Bunu da karavan camı yapacağım. Onu da açılır cam yapacağız. Başka bir şeyimiz kalmadı karavanda. Takım sandıklarım, merdivenim. Bu bir masa arkadaşlar. Karşılıklı burada oturup yemeğimizi yiyeceğiz. Camlar açılıyor. Ondan sonra bir masa da orada var. Bu masa da iniyor yatak oluyor. O masa da iniyor yatak oluyor. Bir de burası var yatak. Burası banyo arkadaşlar. Yanında buzdolabı. Onun yanında mutfak. Arabanın için genişliğini görüyorsunuz arkadaşlar, ferahlığını. Yani bir ufak Ducato'larda, P S A grubu arabalarda bunu imkanı yok bulamazsınız. Yan yan yürüyorsunuz arabanın içinde. Bakın deminden beri yağmur yağıyordu. Mis gibi arabanın içinde oturdum. Yağmuru dinledim. Öyle kafama göre takıldım arkadaşlar. Bakın ben buralara da hep şeyler koydum. <sighs> Sineklikli perdeler yukarılara. Burada da bir dolabımız var. Basaj kilitlerimiz var. Yani hepsini yaptık arkadaşlar biz. Elimizden gelenlerin hepsini yaptık. Şimdi şu yerlere şu halı flexi aldım. İşte arabaya e, önümüzdeki hafta içi arkadaşlar bu arabayı muayeneye sokacağım, Allah izin verirse. Kafaya koydum. Önümüzdeki hafta içi muayeneye sokacağım. Bakalım ondan sonra muayeneden ne çıkacak ne çıkmayacak ona göre bir hareket edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi lastiklerini falan hep yaptır aldım. O lastikleri de takacağım. Arabanın bir tek bu ön tarafını ellemedim. Sebebi orijinal kalması daha iyi benim için. Buralar hep yapılı arkadaşlar. Üstlerini böyle örttüm ki koltukları falan kirlenmesin diye. Yoksa hepsi yapılı yani. Yaptırdım onları. Mutfağımız burada. Bu bir tekerin şu arka sol tekerin paspasını takacağım. Bu onun. Mutfağımız burada arkadaşlar. Mutfak dolaplarımız. Şurada telefon, televizyonun şeyi ayağı şuraya takacağım ya da kollu ayaklar var, ondan alacağım. Bakın mutfak camımız da açılıyor dışarıya. Sonra bu sinekliği çekiyorsun böyle. Olay bitmiştir.
Ya da perdeyi çekiyorsunuz. Kapanıyor arkadaşlar. Ee, evet, insanlar market kapatmış herhalde. O yüzden dışarıda bekliyor. Merdivenimiz, şu merdivene bile üç bin lira para verdim arkadaşlar. üç bin küsür de ben üç bin diyorum. Evet, burası banyo tuvalet. Bakın banyo tuvalette de camımız var. Burada termodinamik şofbenimiz var. Evyemiz. Bakın. Burada benim matkap takımım. Altında kasetli tuvalet. Araba temizlik yapılacak arkadaşlar. Başka bir şey yok. Sadece temizlik yapılacak. Yatağın altı, yatağın altı saklama alanı. Bunun altı saklama alanı. Bunun altı saklama alanı. Bu da iniyor. Burada yatak oluyor. Bakın böyle perdelerimiz de var. Böyle perdemiz de var. Hani açıp böyle kapatıyoruz. Böyle perdemiz de var arkadaşlar. Her ikisi de var yani. Bu tarafta da sineklik var. Böyle. Yani arabada yapmadığımız bir şey kalmadı. Her şeyini yaptım arkadaşlar. Her şeyini. Şu dipte led lamba var. Yerde de var o led lambadan. Koridorda. Akşam oldu mu yakıyoruz onları. Arka tarafta böyle. Burada bir havalandırma var. Burada pervanesi var arabanın orijinal. Şurada da bir havalandırma var arkadaşlar. Havalandırmalarımız var. Güzel bir güneş çıktı. Şimdi akülerimiz de şarj oluyor. Enerji sistemimiz de güzel, fena değil. Yeterli. Bakın burada U S B'li bir prizimiz var. Bir prizimiz burada var. Bakın şurada. Şurada arkada bir priz var. Bakın orada köşede. Şurada bir priz var. Bakın orada tam prizi gösteriyorum şu an. O prize şeyini koyacağız. Bu buzdolabının prizi de tam arkasında arkadaşlar. O takılı. Hepsinin ayrı ayrı yani. Hepsini ayrı ayrı. Bu kabloları bile arkadaşlar bakın bir lamba burada. Bir lamba burada. Bir lamba orada. Bir lamba orada. Bir lamba arkada. Bir lamba da banyoda. Hepsine tek tek kablo çektim. Yani şu kabloların hepsi tek tek çekildi arkadaşlar. Hepsi. Hiçbir tane şey yapmadım. Bunlar da güvenliklerimiz. Kendi kilitlerini de değiştirdim. Arabanın bütün kilitlerini değiştirdim arkadaşlar. En basit gözünüzün görmediği bir kilit iki yüz elli lira. Dolap kilidi. iki yüz elli lira. Şunlardan bende kaç en az yedi sekiz tane var. Aldım öyle kaldı. <sighs> Buraya iki tane terek yaptım böyle. Hanım şey koysun diye kapkacak. Buraya da aynı öyle. İki tane tereyağım var. Orada da burada da güzel iki tane tereyağımız var. Aslında şurada da mesafe varmış. Şu tereyağı şöyle kaydırsaydık. Neyse önemli değil olsun. Şuraya bir şey yapacağız. Şunu, şunu, şunu sökeceğim. Şuraya güzel bir şey yapmam lazım. Böyle tipsiz olmuş o. Evet.
Buralar falan yapılı arkadaşlar hep bakın. Görüyorsunuz. Bak hem bu kilit var hem bu kilit var. Hem bu kilit var. Bakın açılmıyor, hem de bu kilit var. Evet, sağlam olsun diye. Evet, aracımızın içi böyle arkadaşlar. Epey zamandır video atmıyordum, bir haftadır. Bugün hem bilgilendirme videosu olsun hem de böyle bir video çekeyim dedim. Ee, dışarıyı da çekeyim isterseniz az bir şey. Dışarıyı da göstereyim. Aşağı ineyim bir dakika. Şimdi şöyle bir, evet, bakın koltuklarımız falan yapılı yani diyorum ya. Üstünü örtüyorum böyle ki pislenmesin diye. Evet. Şoför mahalli burası. Evet arkadaşlar. Burada arabanın komple kendi orijinal camı vardı. Ben onu attım. Buraya alüminyum kompozit koydum. Sonra bu camları koydum. Bunların da sineklikli perdeleri var arkadaşlar. Her ikisinin de. Yolda giderken açacağım, püfür püfür essin. Yahut diyelim bir yere çektin karşılıklı. Bir kişi buraya oturacak, bir kişi buraya oturacak. Çayını kahvesini içecek arkadaşlar. Olay budur. Evet, şimdi aşağı inelim. Biraz arabamız imdatlı. iki bin dört model. Bir dakika. Evet, şunu şunu kilitleyeyim. Evet, kilitledik arabayı. Bakın burada mesela şu kilitlerin bile hepsini değiştirdim. Şunların işte tanesi iki yüz elli lira arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dört daha on, on iki tane kilit taktım şundan. Bakın bu buzdolabının menfezi. Hava alma yeri buzdolabının. Evet, arabanın su deposu burada. İçme suyu deposu. Bu içme suyunun dolum ağzı. Bu dış duş. Şu iki yüz yirmi elektrik. Bakın tente orada. Bunlar karavan camları açılıyor. Hepsi. Tentenin ayağı bu. Şöyle bir göstereyim. İşte. Dıştan da karavanın görünümü bu arkadaşlar.
Tekerlerini değiştireceğim. Önümüzdeki hafta arabayı muayeneye sokacağım. Karar verdim. Allah izin verirse önümüzdeki hafta sonuna arabayı muayeneye sokacağız. Evet. Bu lastikleri çıkaracağım. Yedeğe atacağım. Komple jantlarıyla. Ötekiler içeride aldıklarım. Bu kilitleri hep değiştim arkadaşlar bunları. Hepsini değiştim orada. Hepsini. Bir tane eski bir şey bırakmadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet çıktım. Yukarıda karavanı görünüşü. Dediğim gibi bir iki güne kadar karavanı artık başlatalım. Şu elektrik elektriğini yaptırayım. Karavanı artık bakacağız. Ee, bu arada arkadaşlar bu bilgilendirme videosu olsun. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz. Onun için e, her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patısız bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.